Aha.
Ne?
Çanta.
Ne yok.
Yürü lan.
Yok.
Lan gelsene lan buraya. Yürü. Şşş. Hadi.
Ben yapamam.
Başka çare yok hadi. Hadi lan.
Ya hocam anlamıyor musun ben?
Hadi. Hadi diyorum çabuk. Dur lan şunu. <laughs>
Hay.
Yo.
Ne yapamam ben?
Lan. Başka çare yok. Al şunu.
Ya neden ben yapıyorum ya?
Lan. Şey.
Oğlum olmaz baksana ya. Böyle sarılmış duruyor ya.
Lan. Lan bak.
Sarılmış çantaya ya.
Ben 3 deyince kapıyorsun. Çim. Tamam.
Kolaydı. Çiv.
Şşş. Sayıyorum bak. 1.
Dur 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 yapma bak. Konsantre olmam lazım. Bir dakika. <laughs>
Hadi.
Ya anam yaşında kadın ya. Senin anana yapsalar hoşuna gider mi?
Lan başka çaremiz yok. Allah'ım yarabbim. Hadi bak sayıyorum.
Allah'ım sen beni affet.
1. 2. 3.
Ne oluyor lan?
Hırsız var!
Teyze, teyze bu
İmdat!
Ya teyze ne yapıyorsun?
davara vurabilirsek lütfen.
Teyze ne yapıyorsun teyze?
Onun suçuydu.
Bir dakika dur ya.
Teyzeciğim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O ne lan o ne? Kelepçe mi o? Vay teyzeye bak, kelepçe olayına girmiş.
Hırsız!
Teyze dur dur bir saniye. Seninle kaderimiz aynı. Stop bir saniye. Şu anahtarı bize versenize, belki bizimkiyle aynıdır ha.
Sizi hırsızlar!
Abla niye?
İmdat!
Abla ona vur abla.
Polis! Hırsız var! İmdat!
Çık yürü, koş, kaç, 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 kaç.
Yakalayın!
Çok güzel taktik, tebrik ederim.
İmdat! Yakalayın!
Lan in lan aşağı.
Yok mu kimse?
Yürü.
Hırsız var! İmdat! Polis!
Aa zürafa, senden sonra en sevdiğim hayvan. Ne haber?
Yürü be.
<laughs> Şuraya bak ya, pufidik pufidik. Gel buraya gel. Pufidik seni pufidik. Ya Freddy, gün geçmiyor ki kendini aşmayasın. Ya her gün her gün nereden buluyorsun bu süper maceraları ya? Hiç tıkamıyor musun bunları yazarken? Adam senarist olsa tıkanır ya. Oh my friends. Rock and roll.
Lan oğlum ne yapıyorsun sen?
Parti.
Lan ne partisi?
Hocam, madem tadını çıkarmayacağız, bizim ne işimiz var oyuncakçıda? Ya sen benimle kafa mı buluyorsun Allah'ın sen?
Lan oğlum oyuncak tabanca araklayacağız.
Oyuncak tabanca derken?
Lan banka soymak için.
Oyuncak banka mı soyacağız?
Ne?
Ya sen manyak mısın hocam ya? Oyuncak tabancayla sahici banka soyulduğu nerede görülmüş?
Bağırmasana lan. Ben bir filmde izledim oğlum. Gayet de güzel soyuyorlardı bankayı.
Sen ve film. Vay vay vay. Ladies and gentlemen, attention please. Bu tarihi ana şahitlik edin. Yani o kadar da safkan öküz değilim. Arada film izlemişliğim de var diyorsun yani.
Lan. Lan oğlum. Son bir voleyi çakıp ortadan kaybolacağız. Yurt dışına falan kaçarız belki.
Süper. Ben Japonya'ya kaçarım, sen de İspanya'ya kaçarsın. Boğalarla sevişirsin Matador. <laughs> Allah'ım ya.
Aha.
Al bak makinalı tüfek var senin için iyi.
Of işte.
Hocam niye dönüyoruz?
Başka.
Hocam. Hocam silahlar orada niye fırfır dönüyoruz ki?
Of of of. Aha. Gerçek gibi lan. O ne lan?
Ağlarım. Bunları çıkarmazsak yakalanırız. Yakalanalım o zaman.
Lan. Lan çıkar lan. Çıkar çıkar çıkar.
Yok ya yeter artık bezdim ben, yakalanalım ya. Yeter bitsin bu macera.
Sok beni lan sok.
Parasını ödemeyeceğiz.
Ses çıkarma. Ne parası? Ha, bak orada çok güzel silahlar varmış ama neyse. Hayırlı işler. Biz aradığımız oyuncağı bulamadık da.
Sizde oyuncak kelepçe var mı? Hani belki anahtarı sahicisine uyar.
Yok maalesef.
Pembe de zaten beni bozar. Bu sizde kalsın.